Haber Ekspres gazetesi Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'den Hodri Meydan demiş. Aslanoğlu, Başkan Tugay ve tüm ilçe belediye başkanı katıldığı toplantı hükümetin S G K borçları ile belediye hizmet veremez hale getirmeye çalıştığını belirterek yüz seksen bin C H P'li çöpleri elimizde toplarız dedi. Şimdi kalkıp da bu kadar tüm ilçe belediye başkanları, ilçe başkanları ve büyükşehir belediye başkanı bir araya gelmişseniz başta çok düzenli İzmir'in çöplerini bir toplayın. Çöplük her yer. Temizlik konusunda daha biraz kadroyu genişletin. Sağa sola insanları doldurup da bodro şey yapacağınızsa biraz da böyle sokaklar sadece görünen ana arterler, yalılar veya bulvarlar değil, arka sokaklara gidin. Arka sokaklarda neler var bir görün. Bir görün, başta onu halledin. Bir de devlete olan borcunuz varsa, siz bu devlete olan borcunuzu ödemezseniz şunu diyemezsiniz. Projeleri devlete gönderdik, bakanlık onaylamıyor diyemezsiniz. Bakanlık onu onaylamak, size para vermek için sizden bu vergileri ve S G K primleri almak zorunda. Sayın başkanlar, sayın ilçe başkanları, sayın belediye başkanları, yani bunu yapmak zorundasınız.